Hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir iki alacağım bir şey var.
Tamam bir tanem, kalkınca oraya geçeriz.
Bakın burada kim varmış? Aykut ne haber?
Aa, merhaba Büşra, nasılsın?
İyiyim ben de. Ne var ne yok?
İyidir, biz de oturuyoruz. Aa, tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara.
Kız arkadaşım mı? Pardon bir tane hemen.
Karşımdaki hatun da altı kıta on iklimin sultanı, kadınların yeryüzündeki gölgesi, Sinop'tan Hatay'a, Iğdır'dan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz, gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, huzurum, sevgilim Dilara Hatun.
Maşallah. Ben Büşra, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşların yanına.
Hatice lan karı.
Ne Allah'ın cezası ne?
Karı bana bir masaj yap be.
Akşama kadar yemek yap. Ne vuruyorsun? Çocukları doyur Hatice, yemek yap Hatice. Bir de geliyor ayaklarını yıkatıyor Allah'ım. Allah belanı vermesin sen.
Şeytan karı.
Sen sus. Senin
Bilmiyorum, özledim ya. Ağlama oğlum karı gibi. Araya kim lan?
Ya bak gene uf, ben bıktım artık ya. Emre ile hep aramızda Instagram problemi çıkıyor. Arkadaşlar ben Instagram profilimi kapatıyorum.
I will remember you. Will you
Bana daha dün bebeğim bu fotoğrafta çok güzel çıkmışsın diye yorum attı. Bugün aramızda değil. Buse. Bu profilin bendeki yeri çok özel çünkü Buse'ye bunu ben açtırmıştım. Kırkında e, kapattığı bu profil için lokma döktüreceğiz Buse'yle. Hepiniz davetlisiniz arkadaşlar.
Abi direkt buradan gitmedik bugün, aşağıdan gittik. Böyle acayip bir ortam. Oğlum Aleyna geçiyor, Aleyna geçiyor. Aleyna.
Tamam canım, hadi bekliyoruz. Birazdan Merve geliyor.
Üf, yine o kızım geliyor ya. Sinir oluyorum kıza.
Niye ya? Neden?
Sevmiyorum abi, böyle bir sinsilik var kızın suratında.
Saçmalama ya, Merve'yi kızdır.
Ha evet evet.
Ha?
Ne haber? Ay çok özlemişim ya.
İyi, sen ne yapıyorsun? Ben de özledim seni ya. İyi, ne olsun?
Mevla'yı aramaya ne gerek var kardeşim? Elhamdülillah kalbimizdedir vesselam. Lakin bu atasözü gereksiz kafa bulandırıcı. Arayan aradığını bulur dese sanki anlamayacağız. Uzatmış da uzatmış. Yani misal lensin düştü. Ha, aramayacak mısın? Arayacaksın elbet. Evet, arayacaksın. Bir dakika, bir dakika. Lensim düştü diye bayıracaksın ki üstüne basılmasın. Hele bir de bulamadın mı? İşte o vakit bela bulur seni. Aslanım evet. O vakit bela bulur seni. Bela hoştur.
Ama banana. Banana.
Hatice. Ölüyorum Hatice.
Şakir! Şakir!
Şeytan karı.
Sana ıhlamur getirdim geri zekalı. Vallahi sana yaranamıyorum. Ateşin çıkacak, ateşin çıktı. Allah ben nerelere gideyim, ambulans mı çağırayım ben ne?
Babacım bahsetmiştim erkek arkadaşımdan Aykut. Kendisi maden mühendisi. Evet efendim. Siz ne işle meşguldünüz?
Benim de otosanayide dükkanım var. Ekspertiz işleri falan yapıyorum.
Oh oh ne güzel ne güzel.
Sen kalk bakayım ayağa abi. Aç kolları bakayım. Serbest bırak. Burada bir değişen parça mı var?
Aynen, platin var omzumda, ameliyat oldum.
Olur olur. Olduğun yerden koş bakayım. Özlan Özlan. Dur. Ee, bak motoru açılmamış. Eski sevgilisi temiz kullanmış. Doktor muydu?
Aynen, tıp fakültesi okuyordum.
Buralarda böyle ufak tefek çizikler var ama ikinci el olur. Kırmızı et mi seversin beyaz et mi?
Vallahi kırmızı et.
Aa çok yakar bu.
Ama yani köfte falan yani.
He dizel iyi. Nereden buldun bunu?
Biz internetten tanıştık.
İnternet mi? Vallahi iyi denk getirmişsin. Kimse inanmaz bunun internetten olduğuna.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiriyor diye parmakla gösterirdi. Ve hep benim takıntılı fanlarım vardı.
Efendim şu anda Aleyna Tilki'nin hem sınıf arkadaşı hem fanlarıyla beraberiz. Evet, Aleyna Tilki'nin hayatıyla ilgili ne demek istersiniz?
Tabii Aleyna Tilki bizim okulda gerçekten çok meşhurdu, çok popülerdi. Yani böyle herkes resim çekinirdi. Bir de yolda yürürken herkes aa Aleyna, aa Aleyna Tilki geçiyor diye gösterirdi. Ama ben de çok popi bir göstericiydim. Neden? Çünkü hep Aleyna'yı gösteriyordum. Aa Aleyna, aa Aleyna diye gösteriyordum millete. Ama ben de ona çok hayrandım. Çok hayranım. Ay hayrandım. Yok, çok kararsız kaldım vallahi.
Bir yıl daha geçti, yirmi sekize bastım. Allah canımı alsın, yine bir eş bulamadım. Bütün arkadaşlarım gelin olup giderken giyinip makyaj yaptım, bir çiçek tutamadım. Yalnızlık çok zalim, yeter Allah'ım. iki bin on altıda bir başıma ne yaparım? Ah yalnızlık çok zalim, yeter Allah'ım. Bayram gelmiş.
Pastanede makaroncu olarak çalışıyorum.
Ne?
Kurabiye çeşidi.
Kurabiye desin, makaron diyor.
Makaron Fransız kurabiyesi anne.
Altın mı var bunun içinde?
Çok pahalı bir kurabiye.
Benim oğluma bunları mı sen yedireceksin?
Keşke yedirse ya, vallahi bayılırım ben.
Hem çok pahalı diyorsun, hep bunlardan yiyorsun.
Yani anne arada bir yemek gerekiyor.
Neler öğreniyoruz Aylin Hanım? Ben oğlumu burada tanıyorum.
Pastanede makaroncu olarak çalışıyorum.
Ne?
Kurabiye çeşidi.
Kurabiye desin, makaron diyor.
Makaron Fransız kurabiyesi anne.
Altın mı var bunun içinde?
Çok pahalı bir kurabiye.
Benim oğluma bunları mı sen yedireceksin?
Keşke yedirse ya, vallahi bayılırım ben.
Hem çok pahalı diyorsun, hep bunlardan yiyorsun.
Yani anne arada bir yemek gerekiyor.
Neler öğreniyoruz Aylin Hanım? Ben oğlumu burada tanıyorum.
Pastanede makaroncu olarak çalışıyorum.
Ne?
Kurabiye çeşidi.
Kurabiye desin, makaron diyor.
Makaron Fransız kurabiyesi anne.
Altın mı var bunun içinde?
Çok pahalı bir kurabiye.
Benim oğluma bunları mı sen yedireceksin?
Keşke yedirse ya, vallahi bayılırım ben.
Hem çok pahalı diyorsun, hep bunlardan yiyorsun.
Yani anne arada bir yemek gerekiyor.
Neler öğreniyoruz Aylin Hanım? Ben oğlumu burada tanıyorum.
Uğur, yavrum karnını açma, hazırlayayım mı bir şeyler?
La Ömer neredesin ya? Erhan Bey seni sor.
Geliyorum oğlum, yoldayım ya, geliyorum.
Oğlum işten kovacağım falan dedi.
Beni mi kovacakmış? Lan nereye kovuyor beni ya? Allah Allah. Kim o ya? Aman geliyorum ben, hadi görüşürüz.
Erhan Bey beni çağırmışsın.
Ya sen ne yapıyorsun böyle ya? İşe bir geliyorsun, bir gelmiyorsun, bir gidiyorsun kafana göre.
Ne geliyorum, bir işimiz var. Beş dakika onu hallettik geldik Erhan Bey.
Ya seni kovacağım işten ya. Hatta kovuyormuşum.
Lan nereye kovuyorsun sen beni ya? Allah Allah.
Niye kovamıyormuşum?
Bir dünya iş var, ben vazgeçilmez elemanım ya.
Ah kovamam seni. Git lan buradan. Kopağa bak hele kopağa. Piyasada adam kaynıyor lan.
Ağır konuşmuyor musunuz birazcık?
Defol git.
<laughs> Şaka. Yapmazsın.
Defol git.
kırk yıllık avcıyım lan ben, görmedim böyle tilki. Parmakla gösterir herkes, bütün mahalle izler beni. Birinci sınıftan beri fanlarım var canım benim. Kıskanma güzelim sen de, belki senin de olur bir gün. Fanlarım var benim, oh oh, fanlarım var benim, oh oh, fanlarım var benim, oh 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 oh, fanlarım var, oh oh. Kıskanma.